Doğru olan, muhasebesi yapılması gereken şey şudur. Zamanında en fazla ziyadeye mazhar ülke statüsü verdiğimiz Fransa'ya bugün tehdit ediliyor olmaktan kaynaklanan e, onurumuzu tedavi etme cümlelerini şöyle kurmamalıyız. Siz bizim kim olduğumuzu biliyor musunuz diye geçmişe atıf yapmak yerine biz Fransa'ya yeniden imtiyaz verecek kadar kuvvetli bir ülke vücuda getirmek zorundayız. Yani zamanında biz size ne imtiyazlar verdik? Karşımızda bir blok olmasın, karşımızda e, blokun içerisinden Fransa'yı ayıralım diye biz size ne imtiyazlar verdik demek yerine Fransa'ya yeniden imtiyaz tanıyacak kadar güçlü bir ekonomiye ulaşmak zorundayız. Yoksa Yunanistan'dan çekinecek durumda değiliz. on iki milyar dolarlık silah anlaşması biliyorsunuz yapıyorlarmış. Yunanistan'ın on iki milyar dolarlık silah anlaşması yapmasından şöyle korkmayız. Yunanistan'ın almaya hesapladığı silah kadar parayı biz Telekom'da dolandırıldık. Yani biz on iki milyar dolandırılmış bir ülke olarak Telekom'da efendim Yunanistan'ın almaya hesap ettiği on iki milyar dolarlık silahtan korkacak durumda değiliz. Biz beş yüz milyar dolar faiz ödemiş bir ülkeyiz. Yunanistan'ın biraz şöyle düşünmesi lazım. Ya adamlar bizim silah ayırdığımız para kadar parayı dolandırıldılar. Yani ben de biraz haddimi hududumu bilmem lazım demesi lazım.